Evet, yeni konumuz arkadaşlar A Y T dalgalarına geçiyoruz. Su dalgalarında girişim. on ikinci sınıfın devamı olan konulardan. Ee, su dalgalarında girişim konusundayız. Daha önceki işlediklerimizle bağlantılı şeyler var burada. Ee, girişim demek Türkçe iki dalganın birbiri içine girmesi anlamında kullandığımız bir şey. Bakın su dalgalarında bir şurada bir su dalga kaynağımız var, bir de burada su dalga kaynağımız var. Parmağımızla su dalgalarını oluşturduğumuzu hayal edin. İkisine de böyle parmağımızla batırıp su dalgası oluşturuyoruz. Ve bu dalgalar gördüğünüz gibi şu bölgede ne yapmış? İç içe girmeye başlamış. Dalgalar birbirinin içine girerse ne yapar? Bazı yerlerde dalgalar birbirini kuvvetlendirir, bazı yerlerde sönümler. Nasıl olduğunu yay dalgalarından hatırlarsınız. Şöyle bir şey vardı, hatırlayın onu. Ee, iki tane tepe üst üste gelirse ne oluyordu? Şöyle bir tepe ile şöyle bir tepe üst üste gelirse bunlar birbirini güçlendiriyor. Şöyle bir şey oluyordu. Hatırladık mı? Eğer tepe ile çukur yan yana gelirse, eğer özdeşse, eşit büyüklükteyse sönümlüyordu, değil mi? Oradan bahsedeceğiz. Ee, burada işte dalgalar birbirinin içine girince bazı yerlerde dalgalar kuvvetlendirecek, bazı yerlerde sönümleyecek ve ilginç bir desen ortaya çıkıyor. Yani bir yerde kocaman bir dalga var. Yüksekliği artmış, bunun gibi genliği artmış. Bazı yerlerde de birbirini sönümleyen yerler var. Yani yan yana iki nokta göreceğiz. Birinde kocaman bir dalga var. Yan tarafında hiçbir şey yok. Dalgasız bir yer var. Buna dalga su dalgalarında girişim diyeceğiz. Ve e, oluşturulma şartları da şöyle. Bu leğenin derinliği her yerinde aynı olması gerekiyor ki düzgün bir desen çıksın. Özdeş iki kaynak kullanmamız gerekiyor. Burası önemli. Yani kaynakların oluşturduğu dalgaların her şeyi aynı olacak. Genliği, genişliği, dalga boyu, frekans, periyod, aklınıza gelen her şey. Hızlar zaten aynı, derinlik aynı olduğu için. Özdeş iki dalga kaynağını çalıştırdığımızda bu bölgede oluşan desene girişim deseni diyoruz. Peki nasıl oluyor? Şimdi buna bakalım. Burada şu çizgiler, e, düzgün olan çizgiler neyi temsil ediyor? Daha önce de konuşmuştuk. Dalganın tepelerini temsil ediyor. Şu aradaki noktalı çizgiler çukurları temsil ediyor. Yani siz burada şöyle bir dalga hayal edebilirsiniz. Şöyle yandan çizecek olursak şurası tepe, şurası çukur, burası tepe, burası çukur. Biraz yamuk çizdi orayı. Ben şöyle başka bir yere çizeyim onu. Şu tarafa göstereyim. Bakın şurası şöyle tepe, burası çukur, burası tepe, burası çukur şeklinde şöyle bir dalga hayal edeceğiz orada. Tamam mı? Dolayısıyla bu dalgalar burada iç içe girdiğinde bazı yerlerde birbirini kuvvetlendirecek, bazı yerlerde sönümleyecek. Peki burada bazı isimler var. O isimleri anlamaya başlayalım. Ee, farklı iki kavram kullanacağız. İki kaynaktan gelen dalgaların tepeleri üst üste gelirse ne yapar? Bunlar birbirini kuvvetlendirir. Biraz önce çizmiştim zaten.
Ee, şöyle iki tane tepe üst üste gelirse ne olur? Şöyle iki katlı bir tepe görürüz, doğru mu? İşte buna biz ne diyoruz? Çift tepe diyoruz. Çift tepe yani iki katlı. Yüksek genliği iki katına çıkmış. Tepelerin üst üste gelmesiyle oluşan noktalar. Peki iki tane çukur üst üste gelirse onlar da çukurun genliğini artıracak. Şöyle bir çukurla bir çukur yan yana gelirse şöyle aşağı doğru uzunca bir çukur oluşacak. Yani genliği gene iki katına çıkmış olacak. Ona da çift çukur diyoruz. Çift tepelerden ve çift çukurlardan oluşan bu dalgaya dalga katarı ismi veriliyor arkadaşlar. Dalga katarı. Nasıl yani? Şöyle göstereyim. Bakın burada dalganın birisi şöyle geldiğini düşünelim. Şu kaynaklardan birinden gelen dalga. Diğerinden gelen dalgayı da şöyle kırmızıyla çiziyorum. Tepeler üst üste gelmiş, çukurlar üst üste gelmiş. Hepsi böyle üst üste gelirse, bilerek tam üstüne çizmedim maviyle kırmızıyı karışmasın diye. Bileşke, bileşke dalga nasıl olur? Hem tepesi hem de çukuru iki katına çıkmış olacak. Şöyle bir şey olacak. Değil mi? Tepesi daha büyük, çukuru daha büyük. İşte böyle bir dalga gördüğümüzde buna ne diyoruz arkadaşlar? Dalga katarı diyoruz. Dalga katarı dediğimizde aklımıza böyle bir şey gelecek. Dalga katarı. Neymiş dalga katarı? İki dalganın birbirini güçlendirmesiyle oluşan dalga. Hem tepeleri genlik olarak iki kat, hem çukurları genlik olarak iki kat.
Hocam atma kısmına, yani sadece bir kısmına da diyebiliyor muyuz dalga katarı diye?
Evet. Yani bu şöyle bütününe, tamamına verdiğimiz bir isim. Çünkü e, dalga katarı tepelerden, çift çukurlardan ve çift tepelerden oluşan o bütün olan dalgaya dalga katarı ismini veriyoruz. Peki bunun bir diğer bir ismi daha var bu arada. Bunun diğer adı gençler e, karın çizgisi ismiyle de duyabilirsiniz. Genellikle dalga katarını daha çok duyuyorsunuz ama testlerde bazen bu kelime de kullanılıyor. Karın çizgisi. Evet. Ee, karın hani göbek oluyor ya oradan. Göbüş oradan aklınızda kalsın. Malum geçmişte öyle bir muhabbet vardı. Evet. E, şu tepeler onlara <laughs> hatırlatabilir size. Evet. Karın çizgisi, dalga katarı ikisi de aynı anlamda. Peki bazı yerlerde de bu dalgalar birbirini sönümleyecek arkadaşlar. Bir kaynaktan gelen tepe ile diğer kaynaktan gelen çukur üst üste gelirse bunlar ne yapar birbirini? Sönümler, çünkü bunlar özdeş dalgalar olmak zorunda demiştik hatırlarsanız. Özdeş dalgalar olduğu için de yani şöyle olacak. Dalgalardan biri mesela şöyle geldiyse örneğin, örnek bir dalga çizdim. Diğer dalga şöyle gelecek. Tepenin altına çukur, çukurun üstüne tepe böyle. Özdeş dalgalar bu şekilde gelirse ne yapar? Bunlar her şeyiyle özdeş. Dalga boyları aynı, genlikleri aynı. O zaman bunların bileşkesi nasıl olur gençler? Şöyle dümdüz bir çizgi olur. Dalgalar birbirini sönümlediği için dümdüz bir çizgi olur. İşte bu çizgiye de düğüm çizgisi diyoruz.
Düğüm çizgisi. Niye düğüm? Aklınızda şöyle kalsın. Bir ipi bir yere düğüm atarsanız ne olur? O nokta hareket etmez değil mi? Hareketsiz olur. Hareket ettiremezsiniz düğüm atılan yeri. Dolayısıyla burası da nasıl bir nokta? Dalga yok. Hareketsiz, titreşim olmayan nokta. O yüzden adına düğüm çizgisi demişler. Tamam. Burada en önemli iki kavram bu. Konu olarak çok zor bir konu değil. Birazdan e, konunun anlatımı zaten bitecek. Çok uzun bir konu değil. Zor da bir konu değil. E, temel kavramları öğrendikten sonra soruların gayet basit olduğunu göreceksiniz. Buraya kadar tamam mıyız?
Hayır hocam.
Soru çıkıyor mu her sene?
Efendim?
Soru çıkıyor mu hocam?
Dalga mekaniği, genel adıyla dalga mekaniği diye geçer bu bölümün adı. Dalga mekaniğinden bir soru gelir arkadaşlar ama burada bu sadece su dalgaları değil. Bunun arkasından bunun aynısını ışıkla yapacağız. Işık versiyonu olacak. Yani ışıkta girişim kısmı var. Ya ondan ya bundan, ikisinden birinden soruyorlar. İkisi birbirinin devamı zaten. Evet.
Hocam ışık yayılımı da böyle değil mi? Hem fiziksel hem.
Ee, ışık enine dalga olduğu için tabii böyle. Işık da enine dalgadır. Elektromanyetik dalgaları enine dalga demiştik hatırlarsanız. O yüzden ışıkta da benzer bir şey yapabildiğimizi zaten göreceğiz. Enine dalga olduğu için. Ee, geçeyim mi? Yazmayan var mı? Çizmeyen? Yok. Peki. Şimdi bu dalga katarları ve düğüm çizgileri nerede acaba? Şimdi onu biraz daha detaylandıralım şimdi. Bakın şöyle özellikle biraz büyükçe çizdim şeyler gözüksün diye. Bakın burada şimdi şurada bir ışık kaynağımız var. Dalga kaynağının biri burada K bir. Bir de burada dalga kaynağımız var K iki. Burada tabii fotokopide renkler gözükmüyordur ama ee, K birden yayılan dalgalar bu kırmızı ya da işte pembeye yakın olan renkteki dalgalar. K ikiden yayılan dalgalar da maviyle gösterdiğimiz dalgalar. İyi yaşa. Herkese iyi yaşa diyene kadar herhalde <laughs> devam edeceğim. Dedirtene kadar. Ee, bir daha yaparsan söylemeyenler de söyleyecekler birazdan. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi bu kırmızı diyeceğim artık, tam kırmızı değil ama kırmızı olsun o, bu da mavi olsun. Kırmızıyla mavinin nerelerde kesiştiğini ve nerelerde birbirini güçlendirdiğini, nerelerde birbirini sönümlediğine dikkat edelim arkadaşlar. Buradan başlıyorum bakın. Şimdi şu çizgiler bize neyi gösteriyordu? Dalganın tepelerini gösteriyordu değil mi? O zaman şu noktada ne oldu? Birinin tepesiyle öbürünün tepesi yan yana geldi, öyle değil mi? Tepe tepe olunca ne diyorduk? Çift tepe. Çift tepe. Kuvvetlendirdi. Peki şurada birine göre noktalı çizgi, öbürüne göre de noktalı çizgi, gördünüz mü? O zaman orada çukur çukur üst üste geldi. Yine kuvvetlendirdi. Burada yine çift tepe. Burada yine çift çukur. Burada yine çift tepe.
O zaman bu noktaları birleştirirsek, bu noktaları birleştirdiğimizde çift tepe ve çift çukurların oluşturduğu şu kırmızı çizgi arkadaşlar dalga katarı. İşte bu bölgede güçlü dalgalar var. Yani böyle çok yüksek tepe, çok alçak çukur. Burada böyle bir dalga var. Buna dalga katarı ismini veriyoruz. Buna numara da vereceğiz tabii. Burası kaynakların tam ortası olduğu için bunun adına sıfırıncı dalga katarı ismini veriyoruz. Sıfırıncı dalga katarı. Aynı şey gibi koordinat sisteminin orijini gibi düşünün burayı. Sıfırıncı dalga katarı. Niye dalga katarı olduğunu anlamayan var mı?
Niye oraya sıfır dedik?
Efendim?
Niye oraya sıfır dedik? Neden aşağıdan başlamadık sıfırıncı dedik?
Bu çizginin hepsine de sıfırıncı dalga katarı diyoruz.
Ha tamam.
Çizginin adı dalga katarı. Zaten noktanın adı değil.
Y ekseni gibi.
Yani buradaki y ekseni aynen öyle. Dalga katarı çift tepe ve çift çukurlardan oluşan bir şey. Burası şu kırmızı çizginin tamamı dalga katarı. Peki başka nerede var dalga katarı? Bakalım şimdi. Başka hemen sağ tarafa bakarsanız şu noktada neyle neyi kesişmiş? Gördüğünüz gibi tepeyle tepe. Öyle değil mi? Düz çizgiler tepeleri gösteriyordu. Unutmuyoruz.
Evet.
Burada ne var? Çift çukur. İki tane noktalı çizgi kesişmiş. Bakın gördünüz mü? Şurası çift tepe. Burası çift çukur. Bunu da birleştirdiğimizde şöyle bir çizgi oluşuyor. Tabii ben sembolik olarak sadece dört beş tane çizgi çizdim ama gerçekte bu dalga böyle yayıldıkça bir sürü dalga olacak. Yani bu, bu noktalar sadece bu kadar değil aslında. Çok daha fazla ilerliyor yani. Tamam mı? Sadece birkaç tanesini gözlemliyoruz. Bu sıfır, o zaman buna ne diyeceğiz?
Bir.
Birinci dalga katarı. Ben kısaltayım, şöyle katar diye yazayım sadece. Birinci katar. Başka nerede var? Bak burada yine iki tane çizgi kesişmiş. Gördünüz mü? Çift tepe. Şurası çift çukur. Görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadan görünüyor mu? Noktalar ve noktalı çizgiler ve şeyler önemli. Şurası çift tepe.
Giderek azalıyor.
Bunları birleştirdiğimiz zaman bunlar da yine ne oluşturdu? Bir dalga katar oluşturdu. Buna ikinci katar diyoruz.
Noktalar giderek azalıyor.
Bu şu şeylerin, dalgaların sayısını az çizdiğim için öyle. Yoksa e, daha fazla, yani böyle sonsuza kadar devam ettirsek buradaki nokta sayısıyla buradaki nokta sayısı farklı olmaz. Ben az çizdiğim için öyle. Şimdi devam ediyorum. Şurası ne? İki tane çizgi kesişti bakın. Kırmızıyla mavinin kesiştiği yerler. Çift tepe. Burası çift çukur. Bunları birleştirdiğim zaman da şöyle bir çizgi oluşuyor. Buna da üçüncü katar diyoruz. Peki başka nerede var? Aynısının sol tarafta da versiyonu var. Sol tarafa bakalım şimdi. Sol tarafta bakın burası yine çift tepe. Biraz hızlandırıyorum. Çift çukur, çift tepe, çift çukur. Bunları birleştirdiğimizde buna ne diyeceğiz? Normalde eksi bir demiyoruz tabi. Bu tarafa doğru da bir iki üç dört, bu tarafa doğru da bir iki üç dört gidecek arkadaşlar. Buna da birinci katar diyoruz. Birinci katar. Peki başka nerede var? Yine aynı bakın burada. Çift tepe, çift çukur, çift tepe. Bunları birleştirdiğimizde yine ne oldu bakın? İkinci katar. Tabi sayılar bu tarafa doğru artıyor.
Burayla burası simetrik zaten. Burada yine bir çift tepemiz var. Burada bir çift çukurumuz var. Bunları birleştirdiğimiz zaman da şöyle, bu da üçüncü katarımız oldu.
Hocam peki katarlar arasındaki farkı nasıl anlıyoruz? İkinci, ikinci katar, iki
Efendim? Geleceğiz. Onlara geleceğiz. Onların detayları var. Arkadaşlar bu, bunları bir çizdik mi?
Evet.
Onları çizelim. Çizmeyenler varsa.
Hocam aynı çizgi üzerinde iki tepe ve iki çukurun, hayır, iki tepe ve bir tepe bir çukurun arda arda geldiği bir çizim olabilir mi?
Yok, olamaz. Yani noktalardan biri çift tepe, biri çift çukur arka arkaya gelen. Mesela şunun gibi diyorsun. Çift tepe, çift çukur, çift tepe, çift çukur. İki tane çift çukur arka arkaya gelemez tabii ki.
Hayır hocam, onu demedim ya.
Ha, neyi dedin?
Tepe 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 çukur. Yani, yani birisi sönümleyip birisi e,
Şimdi bunlar ben sadece güçlendirdiği yerleri gösterdim. Şimdi sönümlediği yerlere geleceğim. Burada sönümleyen yerler de var arkadaşlar. Onu da başka bir renkle gösterelim. Mesela yeşille göstereyim.
Ha, oralar.
Sönümlediği yerleri daha göstermedim. Bunlar hep dalga katarları. Şimdi düğüm çizgilerine geliyoruz. Bakın şurada e, şu ortada sıfırıncı dalga katarı var. Sağlı sollu simetrik çizgiler var. Görüyorsunuz. Her iki katar arasında bir düğüm çizgisi vardır. Bak nasıl? Şuraya bakın. Şurası nasıl? Görüyor musunuz? Birine göre düz çizgi, birine göre noktalı çizgi. Gördünüz mü? O zaman burası sönümler. Değil mi? Şurası görüyor musunuz? Noktalı çizgiyle düz çizgi yine sönümler. Burada var sönümleyen nokta. Burada var sönümleyen nokta. Bunları birleştirdiğimiz zaman işte bu yeşil çizgiyle gösterdiğim yer düğüm çizgisi diyoruz arkadaşlar. Buna düğüm çizgisi diyoruz. Burası tam orta olmadığı için sıfırıncı düğüm diye bir numaralandırma yok. Buna ne diyeceğiz?
Birinci.
Birinci düğüm. Bu birinci düğüm çizgisi. Sadece düğüm diye yazıyorum. Birinci düğüm çizgisi. Tamam. Başka nerede var? Bakın şuraya bakın. Şu noktayı görebiliyor muyuz? Ee, noktalı çizgi ve düz çizgi kesişmiş. Yine düz, e, sönümledi. Burada yine noktalı çizgi ile düz çizgi kesişti, sönümledi. Burada yine aynısı var. Gördünüz mü? Bunları birleştirdiğimiz zaman şöyle buna da ikinci düğüm diyoruz. İkinci düğüm. Farkını görebiliyoruz değil mi? Peki başka? Şurada var bakın aynısı. Bir, nok- bir noktalı çizgi, bir düz çizgi, bir noktalı çizgi, bir düz çizgi. Bunları da birleştirdiğiniz zaman bunlar da yine şöyle bir çizgi oluşturuyor. Buna da üçüncü düğüm diyoruz. Aynısı solda da var. Hemen onları da gösterelim. Solda simetrik zaten aynı çizgiler. Sol tarafta bakın şurası ne? Görebiliyor muyuz? Sayın Şeker burası ne?
Hı hı. Burası düğüm.
Noktalı çizgi, düz çizgi sönümledi. Burası sönümledi. Burası sönümledi. Burası sönümledi.
Düğüm.
Bunları birleştirirsek yine düğüm çizgisi oluşuyor. Burada yine bir, iki, üç, dört diye gidecek numaralar. Buna da birinci düğüm diyoruz. Birinci düğüm. Aynı şekilde sola doğru gidiyorum. Bakın şurası, şurası, şurası. Bunlar birbirini sönümleyen noktalar yine. Buna da ikinci düğüm diyoruz.
İkinci düğüm. Burada yine aynı şekilde şurada var bakın sönümleyen noktalar. Burada var sönümleyen noktalar. Bunları birleştirdiğim zaman da şöyle üçüncü düğüm çizgisini yakalamış oldum. Evet. Yeşiller düğüm çizgileri benim çizimime göre. Kırmızı çizgiler katar çizgileri. Neye göre belirlediğimi anlamayan var mı? Çizgileri neye göre belirledik? Var mı sorun olan? Ya burada ilginç olan şey şu. Yan yana bakın, kırmızı ile yeşil çizgiler yan yana. Kırmızı çizgilerin olduğu yerde böyle kocaman bir dalga oluşuyor. Yüksek, genliği iki katına çıkmış bir dalga. Onun hemen yanında yeşil çizgi dalga yok, dümdüz. Sonra bir daha yüksek bir dalga var. Sonra bir daha dalgasız bir yer var. Yani böyle ardışık e, zincirleme şeklinde. E, ilginç olan durum bu.
Komşusu aç, kendisi tok.
Evet, güzel. Komşusu aç, kendisi tok şeklinde olan noktalar. Tam olarak öyle. Tamam mıyız? Çizmeyen kaldı mı? Güzel. Bizim su dalgalarında girişim dediğimizde ilk aklımıza gelecek şekil bu. Dalga katarları ve düğüm çizgilerinden oluşan bir desen. Peki. Geçiyorum buraya. Haydi bakalım. Şimdi burada biraz önce de gördünüz. Kaynaklar arası uzaklığın orta dikmesine, tam ortadaki çizgiye biz ne demiştik? Sıfırıncı dalga katarı demiştik. Onun diğer adı merkez doğrusu. Çünkü tam merkezde. Kaynakların tam ortasındaki çizgi olduğu için adına merkez doğrusu diyoruz. Ya da sıfırıncı dalga katarı diyoruz. O isimlendirme aynı anlama geliyor. Bu merkez doğrusunun sağında ve solunda simetrik olarak dalga katarı ve düğüm çizgileri oluşuyor. Gördünüz zaten onları, değil mi? Peki şimdi kaynakları birleştiren doğru üzerinde ardışık dalga katarları arasındaki uzaklık lambda bölü ikidir. Şimdi yani nerede yalnız bu? Dikkat edelim. Şuraya geri dönüyorum. Mesela şu çizgilerin hepsi dalga katarlarıydı. Onu zaten göstermiştik. Kaynakları birleştiren doğru üzerinde, yani şuradaki uzaklık, şu dalga katarıyla bu dalga katarı arasındaki mesafe lambda bölü ikidir. Ama yukarı doğru ne oluyor bakın, aralıklar genişliyor. Farkında mısınız? Ben şuradaki mesafeyi söylemiyorum. O mesafeler farklı çıkabilir. Kaynakları birleştiren doğru üzerinde, bu çizgi üzerinde şuradaki dalga katarlarının aralıkları lambda bölü ikidir. Neden peki? Niye lambda bölü iki? Onu şekilden de görüyorsunuz aslında lambda bölü iki olduğunu ama şuradan da çıkarabilirsiniz gençler bakın. Ne demiştik biraz önce? Bir dalganın biri bu böyle olsun, biri de böyle olsun.
Şimdi şurası çift tepe oldu değil mi? Bu çift tepenin olduğu yer dalga katarı noktası zaten. E şurası da çift çukur. Burası dalga katarı. Peki burayla burası arasındaki bu mesafe nedir? Lambda bölü iki işte. Tepeden tepeye bir lambda çünkü. Şurası lambda bölü iki. Öyle değil mi? O yüzden bir dalga katarıyla diğer dalga katarının aralığı lambda bölü ikidir. Sebebini anlamayan var mı? Heh. Aynısı şeyde de geçerli. Ee, ardışık dalga katarlar arasındaki uzaklık lambda bölü iki. Ardışık düğüm çizgileri aralığı da yine lambda bölü ikidir. Ama bir katarla bir düğüm arasındaki uzaklık lambda bölü dört. Niye? E çünkü düğümler iki katarın arasını tam ortadan ikiye bölüyor. Öyle değil mi? O yüzden de bir katarla bir düğüm arası lambda bölü dört. Tamam buraya kadar? Evet. Şurada şekil olarak da gösterdik onu. Bakın biraz önceki çizdiklerimizin şöyle özeti. Ortada merkez doğrusu var. Merkez doğrusu, merkez doğrusu aynı zamanda sıfırıncı katar biliyorsunuz. Katardan sonra ilk olarak hangi çizgi geliyor? Düğüm geliyor. Sonra dalga katarı, sonra düğüm çizgisi, sonra dalga katarı. Böyle ardışık devam ediyor. Bu tarafa doğru da yine ardışık devam ediyor. Bir katarla bir düğüm arası lambda bölü dört. O zaman katar katar arası lambda bölü iki olur zaten. Doğru mudur?
Evet hocam.
Evet. Güzel. Ee, burada kaynakların arasındaki mesafeye göre kaynaklar arası mesafe çok olursa, mesela ben burada ikinci katara kadar çizmişim. Aralık çok geniş olursa ne olur? üç, dört, beş sayıyı daha fazla yerleştirebilirsiniz oraya, öyle değil mi? Aralıklar lambda bölü dört olduğu için aralık ne kadar genişse, kaynakların arasındaki mesafe ne kadar fazlaysa buraya daha fazla üçüncü, dördüncü, beşinci onları da yerleştirebilirsiniz. Ama çizerken buna dikkat. Kaynaklar arası, kaynakların üzerinde girişim çizgisi oluşmaz. Yani bu ne demek bu? Yani siz bu çizgileri çizdiniz, çizdiniz. Bir sonraki çizgi tam kaynağın üzerine geliyorsa onu saymıyoruz. Kaynağın üzerinde girişim çizgisi yoktur. Niye? Oraya siz parmağınızı sürekli batırıp çekiyorsunuz. Mesela parmağınızla yaptığınızı varsayalım. Orası sürekli hareketli bir nokta olduğu için dalga katarı da olsa onu anlayamazsınız. Düğüm çizgisi de olsa onu anlayamazsınız. Değil mi? Şu köşeyi açabilirsiniz isterseniz. Pencereye sıcak geldiyse.
Geçmiş olsun hocam, parmağınızda yara bandı var.
Evet, biraz e, kestim kendimi.
Hocam yemek yaparken mi oldu?
Evet. Ki yeme yemek değil canım. Yemek yaparken değil ama yemeği de yaparım bu arada yani.
Yerken olmuş olabilir.
Onu, bunu söylemişliğim vardır herhalde.
Hocam biliyoruz Seyit hocam iyi biliyoruz.
Lütfen. Ha?
Yok bir şey.
Ne dedi?
Hocam sarma yapabiliyor musunuz?
Sarma yapmadım. Doğru, o doğru. Ama ama şöyle yani istesem yaparım. Yani yapamayacağım şey ben düşünmüyorum yani.
Hocam gerçekten bu arada.
O açık söyleyeyim.
Hayatımda gördüğüm en hamarat, en hamarat
Ha?
Şöyle, yani ben genelde biraz kendimi et ürünleri konusunda <laughs> geliştirdim. Hani iyi iyi aşçılar biliyorsunuz et üzerinde kendini gösterir diyerekten. Evet. Peki birazdan devam edelim.